Ya sadakat ya ölüm.
Oh, ain't that something? Drums came in, you ain't see that coming.
Alçaklar!
Hands on my head, can't tell me nothing. Got a taste of the fame and it on my stomach.
Ben adaletim.
Merhaba arkadaşlar, ben Emir. Bugün yeni bir seriye başladık. Serimizin ismi de mesela ZEDXSMURF gibi Zed oynamak. İlk videomuz bu. Sonra Lars gibi işte Yasuo oynamak. Bu arada baştan söyleyeyim, bu seriye başlamadan istediğiniz kişileri falan yazabilirsiniz yorumlara. Onun dışında tabii ki onlar gibi oynayamam arkadaşlar. Biraz gerçekçi olmak gerekirse onlar gibi oynayamam. Burada olay aslında makara muhabbet. Öyle sağ sol yapacağız, bir şeyler yapacağız. Bakalım yeteneklerimiz hani bu karakteri oynayacak kadar elverişli mi onu öğrenmiş olacağız. Öyle güzel bir video olacağını düşünüyorum. Güzel bir seri olacağını düşünüyorum. Ayrıca zaten şöyle de bir şey var. Bu tarz oyuncular genelde hani West Master, Grandmaster arası oyuncular. Yani onlar gibi oynayamam normal. Ben de bu sezon West'te üç yüz dört yüz puan kastım. Ama hani tabii ki olay biraz öyle olmuyor. Yani onlar benim gibi Garen oynayamazsa ben de onlar gibi onların karakterini oynayamam. Baştan bu konu hakkında bir karar şey yapalım. Anladınız siz benim demek istediğim ana fikri. Hadi bakalım. Bu seri özel bir beceri, güzel bir beceri gelirse de sevinirim. Teşekkür ederim. Karşımızda Ornn var bu arada. Yani midde de Ornn'a karşı yani ilk defa oynamıyorumdur muhtemelen ama Zed'le ilk defa oynadığımı söyleyebilirim. Şu olabildiğince Q'le dürtmeye çalışıyorum. Bir tane minyon kaçırdık. Sağlık olsun. Nazarlık nazarlık. Sıkıntı yok. Bu arada rünleri mesela ZEDXSMURF'un rünlerine baktım. Onun gibi girdim. İtemleri de ona göre kasacağım. Böyle zaten izliyorum ara sıra. Yani ne tarz itemler kastığını, karşıya göre item aldığını falan biliyorum. Ezberi build gitmiyor tabii ki. Ondan dolayı biraz dikkatli oynamam lazım. Ornn matchup'ı da biraz rahat farm yapabileceğimiz matchup ama adam pushladığı için lane'i sürekli ya. Minyonları alamıyorum yani. Sürekli olarak ittiriyor koridoru. Biraz minyon kaçırdık ondan dolayı. Çok rahat gank atabilir aslında Kindred. Böyle bir tane Q atalım sana. Ha, rünlerden bahsediyordum. Rünleri zaten burada görüyorsunuz. Hani genel Zed'e girilen rünler. Yenilmez. Zaten bu matchup'ta da yenilmezden başka bir şey almak mantıksız olurdu. Kanka sen çok vuruyorsun ve manan bitmiyor senin. Ben anlamadım. Size anlatmaya gerek yok zaten. Yani karakterin hasar muhabbetini. Aha doşladık onu. Ignite var mı bunun? Yok. Ay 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 ay. Yalnız var ya bir şey değil mi? Hasarı çok güzel şey yaptık. Gel buraya ittir kanka, yardım et bana. Hasarı çok güzel ayarladık ama yardım etmemesi biraz. Adamın teleportu var yani, yardım etmesi lazım normalde. Güzel, minyon kaçırmadım. Hemen geri çıkıp base atacağız. Dondurma kanka orayı ya. O kadar deli dokluk yapma. Bu arada şu ikisi bak, şu ikisi Smurf tamam mı? Bu adam bak görüyorsunuz zaten adamın ya oynadığı oyuna bak. İkisi Smurf, Smurf Q E'deyiz klasik. Smurf Q E'de olduğumuz için hatta bak oyunda en çok sevdiğim, en çok yeni gelen şeylere beğendiğim olay da şu. Artık bu muhabbet kalkacak. Kalkması lazım yani. Bir zahmet kalksın çünkü çok rezalet bir şey. Ya ben niye mesela atıyorum bu hesap plat tamam mı? Plat hero. Diğer dört beş kişi de plat oyundaki. Ama iki tane adam platin değil bunların ligleri. Ne bileyim T R Challenger olabilir. West Master. Her, her şey olabilir. Adamlar otuz levelde yirmi otuz maç attı diye bizim oyuna de- denk geliyor. Yani bu zaten bayık bir olay. İyi ki de Riot bunu kaldırıyor. Çok mantıksız yani. Bu arada şu anlık güzel gidiyoruz. Farmımız falan da güzel. Tiamat alacağım ilk item. Tiamat'tan sonra Draktharr almayı düşünüyorum. Draktharr'dan sonra da bu maça Karabalta çekilir. Şu ana kadar tatlı oynuyoruz.
Oğlum ananı avradın, neler yaptım lan öyle. Dur lan, korkutmayın beni. Yardım yardım. Takım. Emumu. Koş <laughs> bir şey yap. W'm gelecek. Oğlum vay kanka ya. Neyse X P aldık. Bu arada yani karşımda Ornn olmasa adam bir de can almış. Yani bence iyi iş çıkardık ya. O kadar da kötü oynamadık yani orayı. Yeteneklerimiz falan fena değil. Bak farmın falan da güzel. Base'imizi atalım. Güzel bir oyun oluyor ya. Eğleniyorum yani oyundan. Tabii top lane'in bu kadar intlemese daha güzel olacak da. Happens happens yapacak bir şey yok. Adamın şey değil ki, rakibi değil ki, seviyesinde olan biri değil ki karşısında. Yapacak bir şey yok. İşte bayılık muhabbeti, ondan bahsediyorum. Şimdi şunu aldık. Tiamat'ımızı aldık. Her şey şu anlık güzel gidiyor. Ay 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 ay. Ulan ben hariç herkes kill alıyor ya, ben anlamadım kanka bu neymiş böyle ya. Bu arada Rengar altı olabilir. Olmuş da olabilir. Bana koşuyor da olabilir. Her şey olabilir. Lane'i çok hızlı ittirdim. Kuleye gidecek bu minyonlar. Dakika sekiz yetmiş D S. Gayet güzel. ZEDXSMURF gibi en azından farmı ZEDXSMURF gibi yapıyoruz. Bak onda hemfikiriz. Base'imizi koyduk. Bu arada arkadaşlar bu tarz içeriklerin gelmesinin devamını istiyorsanız mutlaka yani yorumlarda falan da videonun başında da söyledim. Önerilerinizi yazın. İçerik fikirlerinizi de yazabilirsiniz. Aklımdayken söyleyeyim onu. Ah lan da buraya basamadım. Tamam. Güzel, sekiz level olacağım. Adam da sekiz level oldu. Rengar'ın base attığını gördüm ama ulti attı mı atmadı mı onu bilmiyorum. Tamam, iki tane Q'yu da vurduk adama. Şöyle bir tane de güzel, her şey okey şu anlık. Potumu kullanabilirim. Kullanmaya da bilirim. Çara bak kanka. Aa, biraz daha iyi oynasam kesiyordum ya. Nazarlık olsun, ne diyelim. O ne lan? Ah be kanka ya. Of. Aa! Ya arkadaşlar bu arada biraz şanssız bir oyun oluyor. Harbiden şanssız bir oyun benim için.
Hadi kanka. Ya kiralamıyorum. Asla kiralamıyorum yani. Hep şeye denk geliyor. Şu Kinder'da denk geliyor. altı tane asistle Zed oynuyoruz ya. Tamam yavaş oyna, keseceğiz onu. Ignite attım. Oh, onu alamasam üzülecektim ya. dokuz yüz gold. Çok iyi, çok iyi, çok iyi. Gayet güzel. Ay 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 adamı adeta kandırdım. Görmemiş gibi yaptım. Görmüyormuş gibi yaptım. Bir anda kandırdım. Yalnız güzel oyun. Fena oynamıyoruz ha bu arada. Harbi diyorum. Tatlı oynuyoruz oyunu. <laughs> Dans ediyor da bir de eğlendim, dans ediyor bir de. Rengar'ı avlamaya çalışacağım bu arada. Görüyorum şu an o adamın. Bro totemi falan yoksa keserim muhtemelen. Ya skill'imi basmak istemedim son ana kadar da bastırdı ya zorla. Bastırdı ama ultim elli saniye zaten, hemen dönüyor, sıkıntı yok. Ya olay bu biraz arkadaşlar. Oyun takibi çok önemli Zed'de. Mesela ZEDXSMURF sürekli roam atıyor, takip ediyor. Yani harita takibi, oyun takibi bayağı önemli. Çünkü ya bu tarz oyunları tek başınıza taşıyamıyorsunuz. Takım olarak da iyi bir iş çıkarmanız lazım diyecektim. Oğlum bassaydın ya kanka, mesela atlayabiliyorsun. Adam range'inde ultiyi basacaksın yani direkt. Niye bekliyorsun ki? İyi oynamak yetmiyor. Koridorda iyi oynamak yetmiyor. Adam isterseniz üç dört defa solo kill'leyin ama diğer lane'leri kazandıramadığınız sürece, öne geçiremediğiniz sürece bir anlamı yok. Tamam, o da öldü. Biraz kötü oynadım oraya ama en azından yapmam gerekeni yaptım. Aha dur kanka dur. Geliyorum geliyorum geliyorum. W'm yok ya. W bastım. Dönecek ama W'm. Tamam güzel, bunu da kestim. Tam genç dostum, sana da geliyorum. Bak her yere gidiyorum. Adeta her yere gidiyorum. Gerçi sen onu kesersin ya birebir de. Hadi oluşup geldim. Dayan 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 kanka. <laughs> Burada bana sövse haklı, adamın kilini çaldım. Ne dese haklı burada da yani sıfır yedi oynayan. Aha bunu da keseriz. Dal kanka. Aa, ulti yükünü verirsen kesemem ama. Ulti yükü bitsin de alacağım. Kim bitmesine ne kadar var? Bitti gibi. Bitti galiba.
Anlatmaya gerek yok kanka, görüyorsunuz. Flash artistik bir flash'tı bu arada. Bu arada arkadaşlar ZEDXSMURF da şöyle yapmış. Yani şu ilk üç temi almış bu şekilde. Karabalta yerine ölümün dansı gittiğini gördüm bir oyunda. Onda da böyle tanki karakterler yoktu yani. Bu maça Karabalta alınır. Ha, yanına da şunu alacağım. Seryldae'yi alacağım. Son itemde muhtemelen şey alırım. Koruyucu melek falan alırım. Gayet güzel yani. <laughs> Allah, bıraktım gittim onu. Bu arada arkadaşlar şunu almaya çalışıyorum. Seryldae'yi almaya çalışıyorum. Adamlar tank ya biraz. Alırsam bayağı tatlı olacak. Geliyorum oraya ya. Oynayabiliriz bence hadi. Ah be, düz vur- Oğlum bitkinlik mi attı o adam bana gerçekten ya orada? Arkada ne oldu? Tam Kench bir şeyler denedi. Ben kill'imi aldım ama. Yani N T ya. Çok iyi, daha iyi olabilirdi orası. Pek iyi olmadı. Aha attım ona ultiyi. Al işte kanka burayı ya. Gerçi ölürse beni kesmeye çalışıp bir şey gitmem lazım. Bitir bitir oyunu bitir çabuk. Aha şey bas lan, minyon geliyor. Bak sadece kuleye vurursak biter bu arada. Hadi kanka. Allah'ım gerçekten yani limit test kanka oyun ya. Harbi diyorum limit test yani. Yani arkadaşlar biraz zor bir oyun oldu. Harbiden yoruldum yani oynarken. otuz bir dakika sürmüş. Yani otuz bir dakikaya rağmen bence güzel bir maçtı. Elimizden geleni yaptık. Ortalama Platelo falan zaten. Şu işte dediğim gibi şu ikisi Smurf. Pardon şu ikisi Smurf. otuz level adamlar. Ona rağmen güzel bir şekilde kazandık oyunumuzu.
Elim acıdı kanka ya bağırmaktan şey yapmaktan.
on beşe dört güzel bir oyundu. Yani hasarlarda otuz sekiz K güzel, gayet hoş. İzlediğiniz için teşekkür ediyorum. Daha böyle farklı dediğim gibi hani istediğiniz kişiler falan varsa yazın yorumlarda. Şöyle ben bu sezon bu arada peak'im buymuş benim. Baktım kaydetmişim. Oyun oynarken bakmıştım. Yani dünya yedincisi, West'te ikinci falan olmuştu Garen'de. Yani bunda da iki üç hafta falan oynadım. Sonra bıraktım. iki hafta şehir dışına çıktım. Oyunu saldım. Kastığımız zaman kasıyorsunuz. altmış bin lira az oyunum var. Güzel yani. Bu sezonda kasmayı düşünüyorum. Bana yorumlarda falan yazıyorsunuz. Hani West'te falan oyna, sen de tilt olma, biz de olmayalım falan diye. Ama yani şu an ara sezon diye zaten iki x tilt olursun girersen. Bir anlamı yok şu an ara sezonda kasmanın. Sezon bitmiş zaten. Ama yeni yılla birlikte rank kasmaya da başlayacağım. Kendinize çok iyi bakın arkadaşlar. Hepinizi seviyorum. Görüşmek üzere. Bay bay.